Nefesi boşaltırken uzandığım yerden öne doğru katlanıp yaklaşıyorum. Çok güzel. Şimdi burada göğüs kafesiniz açık.
Ne yapıyorsun Hitler?
Ya Hüseyin.
Sürüş burada sonlandı aslında da burada şu an bir kaza oldu. Hemen geldik biz. Şu an kızın boynunu sarıyorlar. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir içeriğe hoş geldiniz. Ne yapıyorsun Lucy? Ya bu kedi de hamile kaldı ya. Başımıza bela oldu vallahi. Vallahi portakalların çiçekleri açtı. Ben ilk defa portakal çiçeği gördüm ya. Bayağı güzelmiş yani. Şöyle açtılar. Çiçekler de açmaya başladı. Ne oldu? Daha yeni yemek yedin. Böyle bahçede de meyveler olmaya başladı. Yani olan meyveler var. Şu avokado ağacı geçen sene olmamıştı ama bu sene olacak herhalde. Ben de şuraya, şu boş alana, şurası kümes, şurası da ev. Yani şuradaki boş alana ekmek için bir şeyler yapacağım. Yani bu bayram tatilinde belki bunlarla ilgilenirim. Bu aralar tam ekim vakti. O yüzden şuraları değerlendirmek istiyorum. Şöyle arkaya doğru gidip şu yolun başında olan bir meyvemiz var. Ondan biraz toplayayım. Bu aralarda bir şeyler olmaya başladı. Bahar da geldi, her yer zaten cıvıl cıvıl. Tam da bu köşede kalıyor. Şu arka tarafta da var da bu daha yakın. Şurada olanlardan mesela şöyle şunlardan biraz toplayayım. Şöyle topladım biraz. Bunlar biraz ekşi oluyor ama tadı süper. Yani ben ekşi olmasını biraz seviyorum. Tuğçe çok sevmiyor bunları. Biraz ekşi diye tatlı bekliyordu o. O yüzden bana çok güzel geldi yani. Seviyorum. Ben öyle çok fazla da bir ekşiliği yok yani. O yüzden güzel tadı bayağı. Ne oldu, sen gene yemek mi istiyorsun? Yedin yedin doymadın. Dünyaları yedin ya. Ha şimdi Tuğçe hazırlanıyor. Ben de hazırlanacağım. Bisikletleri çıkaracağız. Bir bisiklet turu var. Bir de yoga falan varmış. Onlara doğru bir gideceğiz bakalım. Yeni etkinlikler. Tamam bağır, daha da bağır.
Günaydın. Bugün günlerden pazar. Hafta sonu dolu dolu yaşadığımız günlerden bir gün. <laughs> Bugün de bisiklet turuna katılıyoruz Hüseyin'le. Aslında ben dünkü yorgunluktan sonra vazgeçmiştim de sabah biraz daha dinç kalkınca dedim hadi gidelim. Değil mi Hüseyin? Bir şeyler söylemek ister misin tatlım?
Bir bakalım sürüş etkinliği nasıl oluyormuş.
Toplanacağız da oraya doğru gidiyoruz. Atlas bisiklette toplanacağız da oraya doğru gidiyoruz. Hüseyin'e soru sorup başka bir şey söylemem de ayrı bir olay oldu. Fethiye'de ilk grup bisiklet sürüşümüz.
Önce bir sürüş olacak, sonra da Karaot plajına geçip yoga yapılacakmış.
Hüseyin çok sever, o yüzden katılmak istedi zaten.
<laughs> Evet. Bir güneş falan bir şey selamlayalım bakalım.
Artık onun yaşı çok geç.
Neyse, olanı selamlarız biz.
Ya bas almadım ben ya. Bisiklete böyle durabilmek çok önemli bir şey.
Baya baya önemli gibi duruyor. <laughs> Evet, Tuğçe şu an hünerlerini gösteriyor. Bisiklet sürebildiğini kanıtlıyor.
Şimdi Atlas pedaldayız ve insanların gelmesini bekliyoruz.
Evet, insanlar orada işte.
Biz neyi bekliyoruz?
Daha şimdi çıkacağız işte, herkes toparlanıyor.
Evet.
Ne yapıyorsun Hitler?
Ya Hüseyin. Neydi, şöyle selam veriliyordu değil mi?
Hayır ya, şöyle.
Hayır, bir dakika, şu neydi?
O değil, o normal selam. O öyle, evet ha.
Şu muydu? Ha, böyleydi.
Tuğçuk bir anda önce oldun.
Ay evet.
Yavaş git, yavaş.
Hala mı? Ne bileyim.
Evet, bekliyoruz. Baksana hepsi geliyor da.
Ay evet ya.
Arkada kalanlar var.
Öyleymiş. Tamam, şöyle gideyim.
Tamam, ileriden
Antrenman yaptım.
Yeşilliklerin, akarsuların arasından koca maviliklere.
Karaot'tayız. Şimdi sürüş tamamlandı buraya kadar. Bisikletleri dizdik. Şimdi yoga başlıyor. Bir tane yoga hocamız var. Tuğçe, matla gelen tek kişi hocanın dışında Tuğçe herhalde.
Nefes alıp uzanıyorum. Nefesi boşaltırken uzandığım yerden öne doğru katlanıp yaklaşıyorum. Çok güzel. Şimdi burada göğüs kafesiniz açık, uzun. Şu değil, sırtı yuvarlamıyorum. Göğüs kafesi nereye uzanabiliyorsanız. Nereye uzanabiliyorsanız. Çok güzel. Kendi ritminizde devam edin. Bedeninizi aşağıya doğru bıraktığınızda hiç kollarınızı kontrol etmeye çalışmadan iyice salın. Bacaklarınızın arkasındaki uzamayı bile hissediyor olacaksınız. Aynı zamanda omurgayı da açıp esnetmiş oluyor olacağız. Nefesi boşaltırken yavaş yavaş gelin bırakın. Nefes alın açın.
Şimdi yogamızı yaptık. İnsanlar biraz dinleniyor. Vardığımız yere geri kahve, evet.
Yere yakın bir yerde kahve içmeye gideceğiz. Orada etkinlik bitecek herhalde.
Aynen.
Tuğçe yoga yapmak istiyordum bayağıdır. Nasıl? Sevmişsindir bayağı.
Güzeldi ama çok kısa sürdü.
Kısa tabii. Bu şey gibi.
Kısa sürdü, evet.
Etkinlik ya, sürüş genelde. Ama güzel oldu.
Aynen.
Güzel sürüş bu arada. Etkinlik iyi yani.
Aynen güzeldi. Ay portakal bahçesinin oradan girdik, o çok güzeldi mesela.
Tıngır mıngır gidiyoruz. Evet ya, o yollar çok güzelmiş. Biz bilmiyorduk o yolları yani.
Bilmiyorduk o yolu. Aynen. Ya bilmediğimiz birçok yer var aslında yine.
Böyle böyle etkinliklere katılarak öğreniyoruz biraz daha.
Evet.
Hadi bakalım toparlanalım daha ufaktan gidelim. Ah Tuğçe'nin, <laughs> ya Tuğçe senin videoda görünce yani Hitler gibi duruyorsun.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Uçup da çıkacak yer buldu yani.
Aynen uçuk çıktı ya. Evet orada.
<laughs> Şimdi toparlandık. İşte Atlas Pedal'ın orada ileride bir kafe var.
Oraya geçeceğiz.
Oraya gideceğiz. İlk kahveler ücretsizmiş etkinlik dahilinde. Güzel bir sürüş oldu. Şimdi gidelim bir de kahvemizi içelim bakalım.
Susadım susadım.
Ha evet, ben de ya.
Yani o da performansına yansıyor tabii.
Ya performanslık bir şey yok. Tın tın gidiyoruz zaten. Bisikletleri koyduk. Kahve içeceğimiz yer burası. Sürüş burada sonlandı aslında da burada şu an bir kaza oldu. Hemen geldik biz. Şu an kızın boynunu sarıyorlar. Ambulans da çok hızlı geldi ya. 5 dakika falan olmadı kaza olalı. Hemen ambulans geldi. Hastane yakın demek ki. Kızda da çok bir şey yok gibi ama amca da trafik polisi oldu 2 dakikada. İnşallah çok bir şey yoktur ya. Motor da şurada kaza sonrası. Ambulansla hastaneye götürdüler. Trafik polisi de yeni geldi. Biz de ufak ufak dağılıyoruz artık. Biz de eve geçeceğiz. Daha kahvaltı yapmadık. Saat de 1 oldu. Ucuk acıktın değil mi?
Evet.
Tam bir gidelim de benim de canım tost çekti dünden beri. Bir tost yapalım. Hadi gidelim o zaman.
Köyden, pazardan aldığımız 3 peyniri tost yapalım.
Evet. <laughs> Tuğçik, seni böyle bir before and after yapalım mı?
Evet. Hayır.
Sabahki enerjim ve şu an. <laughs>
Sonunda geldik ya.
Vay, sonunda geldik ve açız.
Vallahi bugün benim için yorucuydu.
Dünden beri tost sayıklıyorduk. Direkt tost yaptık, yedik ya.
<laughs> Bence salçalı tost.
Tuğçe'ninki biraz daha salçalı, benim salça içinde. Oh, güzel oldu. Hava da mis gibi gerçekten ya.
Hı hı.
Ulan bisiklet sürüşünden sonra havalar artık bayağı iyi yani. Yaz geldi diyebiliriz. Artık hafta sonu denize girmek falan standart oldu diyebiliriz. Yani Nisan başlayınca burada yani yaz harbiden geliyormuş. Epoksi işlerim vardı benim. Bayağıdır yaptım. Öyle bıraktım. Aslında videoya çekmesem de birkaç şey yapmıştım. Daha bunları böyle göstereyim. Mesela şeffaf içine kahve koydum. Şöyle bir bardak altlığı yaptım epoksiyle. Şöyle arka tarafını mavi yaptım. Bir de renk atıp denedim. Bir de şu şekilde yani görünüyor. Böyle duracak yani. Bunlar gayet güzel oldu. Gene ikili ikili. Yani şöyle. Gene bu da aynı zaten. Şu ikisi ve şu ikisini şu kalıpta yaptım. 4 tane. Şimdi 8 tane yapacağım. Bunun için de sahilde denize girdiğimizde daha şöyle yakından göstereyim şunları. Şimdi sahilden şu taşları topladım ben. Böyle ufak ufak bir sürü taş var. Ya bunları bardak altlığı yapmak için topladım aslında. Burada da biraz daha büyük olanlar da var. Ve şöyle hani şu küçükleri de gösterebilirsem şöyle şunları koyayım. Şu şekilde küçük olanlar da var. Bunları da bardak altlığı için kullanacağım. Bu büyük olanları da sehpa yapmak için kullanacağım. Sehpayı daha önce yapmıştım ama yapıyordum daha doğrusu. Şunu kalıp olarak kullanmıştım. Tuğçe bunun çok küçük olduğunu, sehpa olamayacağını düşündü. Ben de onu attım. Moralim bozdu benim aslında. O yüzden attım. Bu arada şu bardak altlığımda şunu göstermek istiyorum. Burada bu kururken üstüne bir sinek yapışmış. Şöyle göstereyim. Bu sinek yapışmış ve böyle kurumuş. Ben de kuruduktan <laughs> sonra fark ettim. Yani bu bardak altlığında bir sinek de var artık. Bardak altlığı yapmak güzel ve keyifli. Çünkü yani istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz. Ben taş ve şu deniz kabuklarıyla bir bardak altlığı daha yapacağım. Ondan sonra büyük deniz kabuklarıyla güzel bir sehpa yapacağım. Şimdi bir start verelim. Önce şeffaf bir, yani şurada Renk farkını görüyorsunuz şöyle. Bunu da yakalamak için yani şu kahveler dışarı falan çıkmasın diye, altta da oturmasın, yani zımparalarken bir şey olmasın diye ince bir tabaka atmam gerekiyor. Şu ince bir tabakayı atayım, kurusun. Muhtemelen akşama kurur. Ondan sonra taşlarımızı döküp belki renk girerim. Değişik değişik yapmaya çalışacağım. Şu şekilde bir tabaka attım. Şimdi bunu buna koymam, taşımam kolay olsun diye içeri koyacağım. Düz bir zeminde. Şu an şöyle bir yamukluk var. Şurada görüyorsunuz açıklıklar oluyor. Düz bir zemine koyacağım. Kurumasını bekleyeceğim. Birkaç saate kurur herhalde. Ben bir gün bekledim. Şunlar iyice kuruması için. Bunlar tam kurudu diyebiliriz. Şu taşları da şöyle ayırdım. Şu büyük olanlar, onları kullanmayacağım. Şunlar biraz daha küçük olanlar. Şu da tek renk olanlar gibi. Bir de burada deniz kabuklarımız var. Şimdi büyük deniz kabukları burada. Bunları daha sonra başka bir şey için kullanacağım. Yani sehpa için. Şimdi bunları üstüne dizeceğim. Sonra şurada da renklerle karıştırıp ya renk gireceğim ya da düz renk yapacağım. Ona yaparken bakacağım artık. Şu dizme işlemine bir geçelim. Şu şekilde dizdim hepsini. Şimdi üstüne ya şeffaf ya da renkle bir şeyler atacağım. İşlemimiz tamamlanmış olacak. Şimdi epoksiyi koydum. İçine bir renk gireceğim. Renk de aslında şöyle çok az bir mavi mi girsem? Yani şu mavi rengi de bu arada bu renkler çok etkili. Şu bile fazla aslında. Şöyle biraz çırpalım. Şeffaf bir mavi gireceğim. Şu kadar falan yani. Bu bile direkt masmavi yaptı zaten. Zaten şeffaf ufak bir mavi arıyorum. Bu mavi oldu. Şöyle 2-3 dakika karıştırmamız gerekiyor bunu.
Oğlum dur, buraya çıkma. Şimdi her yerin epoksi olacak. İn aşağı. Sana ne olmuş? Bunun üstü yepyeşil ya. Bir şeyler batmış.
O bir yere girmiş, evet.
Son bir işlemimiz kaldı. O da baloncuklardan kurtulmak. Bunları kurumaya bırakacağım. Yani 3-4 gün boyunca kuruyacak. Havalar da sıcak olduğu için 3-4 gün bekleyeceğim. Sonuçları yani şuna benzer olacak. Buradan gösteririm. Sineğimiz gene burada tabii. Sonuçları diğer videolarda gösteririm tabii ki. Mesela şurada da mesela olmuş bir tane. Burası biraz daha kapalı renk. Şurası açık. Burada da kahve çekirdekleriyle yapmıştım bunları da. Bunlar da böyle değişik oldu. Sonuçları diğer videolarda gösteririm sanırım. Şimdi bunları kurumaya bırakacağım.
Ta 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 ta.
Merhaba arkadaşlar. Aslında merhaba değil ya.
Arkadaşlar bitiriyoruz artık.
Videoyu bitiriyoruz burada. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Yorum yapıp abone olmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ya videoları izleyenlerin çoğunluğu bu arada YouTube'da video izlerken hep bunları görüyordum ya. İzleyenlerin çoğu kanala abone değil diyorlardı ya. Gerçekten de öyleymiş ya. <laughs>
Vay kaçaklar.
Abone olursanız ve yorum atarsanız çok mutlu oluruz.
Vay kaçaklar.
Bu arada iyi bayramlar arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu, mutlu, mübarek olsun.
Küçüklerin gözlerinden elli... Ay söyleyeyim.
Ellerinden, gözlerinden öpelim işte.
Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum.
<laughs> Bu arada Tuğçe önümüzdeki...
Hepinize iyi bayramlar. Sevdiklerinizle beraber mutlu, birlikte güzel bayramlar diliyorum.
Ne kadar uzun bir kutlamaydı. <laughs> Tamam.
Hayır değil, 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 değil.
Şimdi önümüzdeki hafta Tuğçe yok. Yani ben tek video çekeceğim. Biraz gezineceğim. Darboğaz'a falan gideceğim. Kanoyla gezeceğim. Bir de bahçe işlerine biraz girişeceğim. Tam bahar havası, Ekim vakti, o yüzden işte soğan, roka, maydanoz, domates, salatalık ne var ne yok ekelim işte.
Ya evet ama ben bu arada bu ekim işini ertelememizin sebebi de hep şuydu. Yan tarafın tavukları bizim bahçeye giriyor. Ben aslında bu yüzden istemiyordum.
Ya ben tamam yok ben çit çekeceğim oraya.
Hadi bakalım.
Bahçe olursa da yapacağım.
Yani koca çitten kaçan tavuklar. Bu arada tavuklar gerçekten uçuyor.
Ya yapmayalım mı?
<laughs> Tavuklar uçabiliyor.
Yapmayalım mı?
Tamam yapalım.
Yani yap, deneyelim işte, ne olacak yani?
Evet tamam, yine uzattık.
Neyi?
Konuyu yine bir şekilde uzattık.
<laughs> Videoyu kapatamıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Ben videoyu kapatıyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.